Merhaba arkadaşlar. Gülün Örgü YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Arkadaşlar size şöyle hardal sarımızdan bir yelek modeli hazırladım. Şöyle tığım her zamanki kullandığım 2.175 tulip bir tığımız var. Güzel fıstıklı bir yelek modeli yapacağım hanımlar. Şöyle ipimin inceliği böyle güzel hardal sarımız. Hardal sarısını beğenenler yapsın. Çok güzel olduğuna inanıyorum hanımlar bu yelek modelinin. Siz de inşallah yaparsınız. Beğenirsiniz. Şöyle kaldırıyorum. Modelim de bu. Şimdi modelimi size yapacağım hanımlar. Biraz zincir çekiyorum. Bir miktar. Şöyle bir miktar zincirimi çektim. Şimdi üstüne trabzanımı hazırlayacağım. Modelimi de kuracağım hanımlar. Sevgili takipçilerim, bak şöyle trabzanımı yapayım. Şu zincirime kadar geliyorum. Yaptım şöyle trabzanımı hanımlar. Şimdi kenar bandımı yapayım. Kenar bandıma 5 tane trabzan yapacağım. İnşallah sığdırırız. 3 5 5 tane. Şöyle 5 trabzanımızı yaptık. 10 tane zincir çektim hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 7 tane 5 tane atlıyorum. 1 2 3 4 5 6.ya 6.ya ikili trabzan yapıyorum. Şöyle 6.ya ikili trabzanımı yaptım. 10 tane zincir çekeceğim. 5 3 6 7 8 9 10. 10 tane zincir. 1 2 3 4 5 6.ya trabzan yapıyorum. Dörtlü. Yani 1 2 3 4 4 tane trabzanımızı yaptık. 10 tane zincir tekrar çekiyorum. 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6.ya tekrar bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir trabzan daha yaptım. 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincirimi tekrar çektim. 1 2 3 4 5 6.ya sabitleyip trabzana devam ediyorum. Kenar bandımız yapıyorum. Bu kenar bandımız. Şöyle. Kenar bandımızın trabzanını yaptım. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Önce 10 tane çektim, sonra 6 çektim. Şu yuvaya giriyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Tekrar giriyorum. 3 zincir çektim, tekrar girdim. 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. Trabzanıma devam ediyorum. Şöyle 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. Tekrar şu yuvaya giriyorum. 3 zincir çektim. Yuvaya yine girdim. 3 zincir çekip tekrar giriyorum yuvaya. 1 2 3 4 5 6 3 6. Tekrar trabzanıma devam ediyorum. Kenar trabzanımı yaptım. 5 tane de zincir çektim. Tekrar şu yuvaya giriyorum. 1 3 zincir çekiyorum. Tekrar giriyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Tekrar karşıdaki yuvaya giriyorum. Bak şuna ikili girdim. Buna da ikili gireceğim. 2 3. Tekrar buna bir daha girip 5 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum karşıya.
Karşıdaki trabzanımı yapıyorum. 2 3 4 1 2 3 4 5 zincir çekip tığıma ipimi bir sarıp şöyle trabzan yapıyorum. 1 2 3, tekrar giriyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Tekrar giriyorum. 1 2 3, ikinci yuvaya yani. Önce tek yuva, 2 yuva, 3 yuva oldu. 1 2 3 4 5 zincir çekip kenar trabzanıma devam ediyorum. Modelimiz böyle devam ediyor. Kenar trabzanımızı yaptık. 4 tane zincir çektim. Şimdi fıstık yapıyorum. 1 2 3 4 5. Buraya 5 tane battım. Fıstığımızı siz kendiniz çok istiyorsanız çok yapabilirsiniz hanımlar. 3 zincir çektim. 4 5. Şuraya indim. Fıstığımın dibine indim. 1 2 3 4. Şöyle 1 2 3 4 5 zincir çekip 5 tane dolgu yapıp çekiyorum. 1 2 3 4 5. Şöyle yine girdim. 1 2 3 4 5 zincir çekip tekrar yuvadan çıktım. Şöyle 3 4 5 topluyorum. Hepsini birlikte topluyorum. 3 4 5 zincir çekip tekrar yuvaya indim. Şöyle. Şöyle oldu hanımlar. 1 2 3 4 5 zincir çekip trabzanıma devam ediyorum. Modelimizin hepsi bu hanımlar. Modelimizin hepsi bu hanımlar. Çok güzel oldu. Bak. Sarımızla çok güzel oldu. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Tekrar buraya fıstığımıza devam ediyorum. 2 3 4 5. 5 zincir, 5 tane fıstığımıza şey yaptık. Fıstık yaptık. Tekrar indim. 1 2 3 4 şöyle 5 1 2 3 4 5. Şöyle topladım. 5 zincir çekip şuraya indim. 1 2 3 4 5 zincir çekip tekrar fıstık yapıyorum. 4 5. Tekrar topluyorum.
1 2 3 4 5 indim aşağıya. 1 2 3 4 5 zincir çekip trabzanıma devam ediyorum. Trabzanımın kenar trabzanımı yaptım hanımlar. Yani yeleğimizin kenar bandı 5 6 7 8 9 10. 10 tane zincirimi çektim. Şuraya 10 zinciri çektim hanımlar. Şuraya bir batıyorum. 2 zincir çekip tekrar bir daha battım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir çekip tekrar trabzanımı yapıyorum. İkinci sıramızın üstü olacak hanımlar. Tekrar sıramızın üstüne devam ediyoruz. Şuradan şunu şuraya yaptık. 2 3 aynı tekrar devam ediyor hanımlar. İnşallah bir güzel model beğenirsiniz inşallah. Modelimiz böyle hanımlar. Tekrarlarından devam ediyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Yelek yaptığınızda şu kenar bandımızı 3 sıra yapın hanımlar. Çok güzel olur. Yazlık bir yeleğimiz. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.